otuz bir Mart iki bin yirmi dört Mahalli İdareler Genel Seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ürgüp Belediye Başkanı seçilen Ali Ertuğrul Bul, asker babasının görevi nedeniyle bin dokuz yüz altmış yedi yılında Erzurum'da dünyaya gelmiş. Babası aslen Ürgüplü, baba tarafından dedesi Kani Bul, kardeşleri ve annesiyle bin dokuz yüz yirmi dört yılında Yunanistan'ın Makedonya sınırında yer alan Kastorya kasabasının Kesriye köyünden mübadeleyle Ürgüp'e göç etmiş. Babaannesi Fatma Bul da yine Yunanistan mübadillerinden olup, Cemil köyüne yerleşen muhacirlerdenmiş. Annesinin ailesi ise Karain köyünün yerlilerinden ve yine bir asker olan Ali Kuş, Behiye Kuş çifti. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan başlayarak Ürgüp'teki tarihi hamamın hemen arkasındaki evde yaşamışlar. Ali Ertuğrul Bul, çocukluğunun yazlarını anneannesinin bu evinde geçirmiş ve Ürgüp'e olan bağlılığı o dönemde kökleşmiş. İlkokul, ortaokul ve liseyi Ankara Yeni Mahalle'de tamamlamış. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi, Mülkiye, Kamu Yönetimi bölümünden mezun olmuş. ODTÜ'de Bölge Planlama bölümünde yüksek lisans programına başlamış, İngilizce eğitim gördüğü hazırlık döneminin ardından, Ziraat Bankası Bankacılık Okulu'nda bankacılık sigortacılık eğitimi almış. Ancak Ürgüp'ten hiç kopmamış. Üniversite yıllarında Ürgüp'te halı ve kilim satıcılığı yapmış, hem okul harçlığını kazanmış, hem de yabancı dilini geliştirmiş. Turizmi ve Ürgüp için önemini ilk o yıllarda görüp, izlemiş. Ali Ertuğrul Bul, eğitiminin ardından, Ankara'da başlayıp, İstanbul'da devam eden başarılı bir kariyere imza atmış. Ziraat Bankası'nda uzmanlık ve Garanti Bankası'nda müfettişlik, ardından üst düzey yönetici olarak transfer olduğu sigortacılık yıllarında önemli görevler yürütmüş. iki bin üç yılında yolu yine bir otel açma niyetiyle geldiği Ürgüp ile birleşmiş. Ürgüp'te modern bir kafenin yokluğunu fark edince planını değiştirerek Katpatuka Kafe ve Bistro'yu açmış. Ürgüplüler bu kafeyi ilk defa denedikleri kahve çeşitleri, şahane dekorasyonu ve güzel müzikleriyle hatırlayacaklardır. iki bin beş yılı yarım kalan profesyonel kariyerinin daha da parlak yıllarını yaşadığı bir dönemin başlangıcı olmuş, kendisi, günümüze kadar T E P Sigorta, Zurich Sigorta gibi birçok yerli ve yabancı şirketin genel müdürlüğünü yürütmüş. Pandemi döneminde uzaktan çalışma şartlarından faydalanarak, bir yandan görevini yürütürken, bir yandan da Ortahisar ve Sofular Köyü'nde satın aldığı tarlalarda, lavanta yetiştiriciliğine başlamış. Yetiştirdiği lavanta çiçeklerinden elde ettiği ürünleri Kapadokya'nın yerel markası olarak konumlandırdığı Fionas Lavender markası ile Kapadokya'da satıyor. Ailenin üç çocuğu var. Büyük kızları Koç Üniversitesi işletme mezunu ve finans sektöründe çalışıyor. Küçük kızları Berlin Üniversitesi'nde biyoteknoloji okuyor ve oğulları önümüzdeki sene yine Almanya'da üniversite okuma yolunda. Ailenin hayatında eğitim çok önemli olmuş. Eşi mezuniyetinden uzun yıllar sonra yönetim ve strateji alanında doktora çalışması yapmış, sayısız eğitim sertifikaları olan Ali Ertuğrul Bul ve ailesi, doğayı, sporu çok seviyorlar ve evlerini çok sevdikleri patili can dostlarıyla paylaşıyorlar.
Yeni Ürgüp Belediye Başkanımız Ali Ertuğrul Bul'a hayırlı olsun dileklerimizi sunar, yeni görevinde başarılar dileriz. Hazırlayan Yücel Özata.